Herkese merhabalar, ben Elif. 4 hafta sürecek bir yoga serisi yapacağız birlikte. Yoga serimizin ilk dersi 5-7 dakika arası sürecek. Sabah ya da akşam rutininize ekleyebileceğiniz bir yoga pratiği olacak. Hazırsanız matın ortasında rahat ettiğiniz bir oturuşta buluşalım. Matın ortasında rahat ettiğimiz bir oturuştayız. Burada dizlerin kalçadan aşağıda olması oturuşu rahatlatır. Bu yüzden ben bir blok koydum. Bloğun ya da yoga minderinin veya herhangi bir minderin ortasında oturabilirsiniz. Rahat hissettiğinde gözleri kapat veya bir noktaya doğru odaklan. Nefes alışverişini izle. Burundan alıp ağızdan mı veriyorsun? Ağızdan alıp burundan mı veriyorsun? Doğal nefesi gözlemle. Ve bundan sonra bütün nefesleri ben aksini söylemedikçe burundan alıp burundan ver. Gözler kapalı, derin bir nefes al. Bırak. Yere doğru köklendiğini hisset. Omurga dik, başın tepesinden yukarı doğru uza. Omuzlar sıkışmasın, rahat. Eller kucağında veya dizlerinin üstünde olabilir. Birkaç nefes burundan alıp burundan vermeye devam et. Gözleri yavaşça arala. Aldığın nefesle kolları yukarı doğru uzat. Bakışlar hafifçe yukarıda. Verdiğin nefesle elleri kalçanın iki yanına doğru düşür. Yeniden al nefes. Bu kez omuzları kulaklara doğru sıkıştır. Bakışlar tavana doğru gitsin. Parmak uçlarınla yukarı doğru iyice uza. Ve verdiğin nefesle omuzlar insin aşağı doğru. Eller kalçanın iki yanında. Son kez aldığın nefesle uza yukarı. Ve bu kez verdiğin nefesle sol kolu getir sağ dizine doğru. Ve sağ kolda matın gerisine doğru hafifçe git. Omurgada çevrilmeyi bul. Aldığın nefesle yeniden dön ortaya, uzat kolları yukarı. Verdiğin nefesle sağ kolu getir sol dizin üzerine doğru. Sol kol matın gerisinde, geriye doğru hafifçe bak, omurgada çevrilmeyi bul. Ve dön ortaya. Yeniden uzat kolları, iyice sıkıştır omuzları kulaklara ve nefesi verirken rahatlat bedeni.
Al nefes, omuzları çek kulaklara, geriye doğru yuvarla. Bir nefes daha çek. Verirken geriye doğru yuvarla. Al nefes, çek yeniden. İyice sıkıştır, sıkıştır. Ve bu kez nefesi bir kere de ağızdan ver, omuzları rahatlat. Sağ kulağı sağ omuza doğru düşür. Sol boyunda rahatlamayı hisset. Dön merkeze. Bu kez sol kulak düşsün sol omuza doğru. Sağ tarafta bir gerilme hissedeceksin. Aslında rahatlıyor. Ve dön ortaya, merkeze yeniden. Bu kez başı düşür öne doğru. Al nefes. Ver burada. Alırken yükselt. Ve yeniden nefesi verirken bu kez başı geriye doğru düşür. Eğer burada rahat hissetmiyorsan sadece bakışları yukarı doğru gönderebilirsin. Ve dön ortaya. Sağ el gelsin yere doğru. Sol kolu gönder gökyüzüne ve kulağının yanından hafifçe dirseği bükerek sol yan bedende esnemeyi yakala. Al burada bir nefes. Ver burundan. Ve yeniden alırken nefesi gel ortaya. Bu kez sol el parmak uçlarındasın. Sağ kolla uza yukarı. Kulağın yanından dirseği bük. Uzat sağ kolu sola doğru. Sağ yan bedende esnemeyi bul. Ve dön ortaya. Dört ayağa doğru gelelim. Eller omuzlarla, dizler kalçayla aynı hizada, ayakların üstünü bırak mata doğru. Ve burada sağ bacağını gönder geriye doğru. Topuğun arkasını yere doğru itiyorum. Hamstring ve arka bacakta esnemeyi hissediyorum. Sanki topukla hem yere hem de arkandaki duvara doğru uzuyorsun. Ve hafifçe öne geriye doğru bir hareket yakala. Burada birkaç nefes kal. Dön ortaya, diz yeniden gelsin yere. Bu kez sol bacağını gönder geriye doğru ve aynı ileri geri hareketi sol bacakta bulalım. Ve yeniden dön ortaya. Düşür kalçayı topuklara, oturuşa doğru gel. Son hareket olarak pek de esnetmediğimiz bir bölgeyi esneteceğiz. Ayak parmaklarının üstüne doğru otur, omurga dik. Eğer bu oturuşta çok rahatsan videoyu durdurup rahatsız olana kadar oturmanı tavsiye ediyorum.
Rahatsız olduğun noktada yeniden ayaklarının üstünü mata doğru getir. Ellerinle öne doğru yürü. Çocuk pozuna doğru geç.
Omurgada uzamayı hisset.
Ve yüksel yeniden oturuşuna doğru. Sabah ya da akşam rutinine bu pratiği eklediysen kendine, bedenine zaman ayırdığın için teşekkür et. Ve rahat hissettiğin bir oturuşta istersen birkaç dakika meditasyon yapabilirsin. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.